Merhabalar, iyi hafta sonları hepinize. Ben Aydemir. Bugün iki hesabımda da toplamda beş yüz elli beş yüz altmış kart civarında bize kart getirecek sandık açacağız. Dostlar, gördüğünüz gibi bu hesapta da şu an iki tane de ücretsiz sandık olduğunu hesaba katarsak tam tamına yedi tane açılmayı bekleyen sandığımız var. Esas hesabımda da turnuva, bir tane de dört kartlık turnuva sandığıyla birlikte orada da sekiz tane sandık şu an açılmayı bekliyor. Yani toplam on beş tane sandık açacağız bu videoda. E isterseniz bu videoda biraz hesaplarımdan bahsedeyim önce hemen bir e, yarım dakika olarak. Bu benim ikinci hesabım. Bu kanalımda yayınladığım sıfırdan parasız serüven serisinde hepinizin gözleri önünde oyuna sıfırdan başladığım, hiç para yatırmadığım ama çok şanslı bir şekilde biri ücretsiz sandıktan madenci, öbürü de süper büyülü sandıktan prenses olarak iki tane efsanevi kart almayı, e, bulmayı başardığım bir hesabım. Esas hesabımda ise oyun Türkiye'ye geldiğinden beri oynuyorum ama hala bir tane bile efsanevi kartım yok. Orada da e, sandıklar yine orada da bu şekilde bir tane büyülü, üç tane altın sandık var alt kısımda. Orada artık bir tane efsanevi kartı çok istiyorum gerçekten. Siz de hazırsanız hemen bu sandıklarımızı açmaya başlayalım. Ücretsiz sandıktan başlayacağız. yetmiş beş tane altın geldi. Bir tane bomba kulesi, dokuz tane de okçu geliyor. İkinci ücretsiz sandığımızı da açalım. yetmiş bir tane altın, bir goblin kulübesi, dokuz tane kraliyet devi geliyor. Bu hesaptaki en büyük gururlarımdan biri de kraliyet devinin hala birinci seviye olması. Kullanmayacağım seni kraliyet devi. Kusura bakma dostum. Bence gerçek yeteneği sergilemeyen bir kartsın diyoruz. Hemen e, taç sandığı iki tane altın sandığına denk geliyor. O nedenle taç sandığını altınlardan sonra açalım. Hem ondan efsanevi çıkma olasılığı daha fazla. iki yüz on beş tane altın gelecek. dört tane top, on tane okçu, on dört tane goblin, dört tane roket geliyor. O da birinci seviye. Onu da pek kullanmıyorum. Oyunda en beğenmediğim büyülerden bir tanesi roket. Bir barbar geliyor. Vallahi teşekkürler. üç iskelet, o üç goblin kulübesi, yirmi beş tane mızraklı goblin gelecek. Öbür altında yüz yetmiş üç tane altın, yedi ok, on tane iskelet, on iki tane buz ruhu ve üç tane alev topu gelecek. Alev topumuz altıncı seviye olmaya bir hayli yaklaştı. Bunda artık efsanevi gelir mi acaba diye düşünüyorum. Ve gelmez diyorum muhtemelen, çünkü iki tane bedavaya efsanevi kartımız oldu. Bu hesapta artık daha fazla, en azından yakın gelecekte efsanevi beklemiyorum arkadaşlar. Hemen şu büyülü sandığımızı da açalım. Bakalım yine gelirse inanılmaz büyük bir sürpriz olur benim için. beş yüz elli yedi tane altın, otuz iki tane havan, kırk bir okçu, okçularımız dokuzuncu seviye olabiliyor. Bir öfke geldi. Öfkemiz ikinci seviye oluyor. Atıcı açıldı. Çok güzel. Atıcı bu hesapta açtık. İskelet ordusu geldi. üç tane destansı çıktı. Yine efsanevi gelirse çıldıracağım artık. Evet, Ender de geldi. on dokuz mezar taşı. Yine mi efsanevi ve madencimiz ikinci seviye oldu. İnanılmaz bir şey. Madencimiz ikinci seviye oldu. Bu hesapta nasıl bir bal var ben artık çözemiyorum. Madencimiz ikinci seviye oldu. beş bin altınla yükseltebiliyoruz.
Bir tanesi e, ücretsiz, bir tanesi süper büyülü, bir tanesi büyülü sandıktan olmak üzere üç tane tamamen bedavaya efsanevi kart kazandık. Ama bu değil, esas önemli olan benim esas olarak daha çok değer verdiğim esas hesabım. Onda bir efsanevi gelirse gerçekten bundan da daha fazla sevineceğim. Hemen esas hesabıma geçeyim. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, esas hesabıma geldim. Burada gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz yirmi üç kupadayız. onuncu seviyeyiz. Hiç efsanevimiz yok. Dün videosunu paylaştığım Prens Balon destesiyle oynuyoruz. Hemen sandıkları açmaya başlayalım. Turnuva sandığında dört tane kart olacak. O nedenle en küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Evet, dört işaret geldi. Bundan efsanevi gelirse artık çıldırıyorum, kafayı yiyorum. Bir tane goblin, bir okçu, bir çarpma ve bir silahşör geldi. Gerçekten iyi fake attı bize. <laughs> Çok dandik bir sandık. Hemen ücretsizle devam edelim. Bunda efsaneviye ihtiyacım var gerçekten. Yani bir buz büyücüsü şurada bir desteme ne kadar güzel gider. dört. Evet. En kötü destansı geliyor. Güzel. Bir alev topumuz geldi. sekiz mızraklı goblinimiz ve bir dev iskeletimiz geldi. Hemen altınlarla devam edelim. Bu arada sandıkların hepsi sekizinci arena. Yani donmuş tepe mi oluyor çevirisi? Evet, sekizinci arena sandıkları. Hemen şuradan teyit edelim. Donmuş zirve sandıkları arkadaşlar. Burada efsaneviler dışında açılmayan kartım yok oyunda. Bütün kartlar açıldı. Sadece yedi tane efsanevinin yedisi de yok. Öyle bir olay var. Üçüncü altın sandığımıza geçiyoruz. Dikkate pek değecek bir şey çıkmadı açıkçası. üç mini Pekka geliyor. yirmi iki şövalye ve bir Pekka geldi. Pekka'm dördüncü seviye. Oyundaki tek dördüncü seviye destansı kartım Pekka. E, Pekka tabii ki daha fazla gelirse hoşumuza gider açıkçası. iki tane taş gelecek, bir tane iskelet, yedi roket, elli beş ok geliyor, çok güzel. Okları yeni destemde kullanıyorum ve onuncu seviye olabilecek. Bir de goblin fıçısı, bu da güzel. Goblin fıçımız da üçüncü seviye olmaya hak kazandı. E, gördüğünüz gibi destemde şu an korumalarım ikinci seviye ve özellikle turnuvalarda ikinci seviye destansı çok ezikleniyor ve şu an iki bin sekiz yüz kupa civarında da İkinci seviye destansı gerçekten yetersiz yani. Rakibin çarpması direkt korumalarımın kalkanını kırıyor. O yüzden destan, efsanevi gelmeyecekse bile ne olur bir iki tane koruma ver bana diyorum. Bu büyülü sandığa yalvarıyorum ve e, evet iki tane iskelet, altı tane kraliyet devi gelecek. dokuz tane minyonlar, başlangıç hiç iyi değil. beş tane barbar kulübesi, elli yedi tane bombacı, hacı üç tane destansı yine gelmiyor. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. üç tane cadı gelecek. Bu hesapta artık ne zaman destansı bulacağım, pardon ne zaman efsanevi bulacağım gerçekten aklım hayalim almıyor.
Yeni güncelleme ile birlikte efsanevilerin e, düşüş millete, yani insanlara geliş e, yüzdesini artıracaklarmış. Artık onu bekleyeceğiz ama e, esas hesabım, e, özür diliyorum, yan hesabımdaki tabii ki ikinci seviye madenci benimle e, maçta karşılaşan insanları, bir de orada iki bin beş yüz kupa civarındayız, bir hayli küfür ettirecektir diye düşünüyorum. Bundan sonra kanallarda e, videoların yorum kısmına bakarken dikkatli olun arkadaşlar. Böyle benle maçla karşılaşan insanların küfürlerini görebilirsiniz diyorum ve sizlere veda ediyorum. Bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum seçeneklerini düşünebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aydemir Gaming'i takipte kalın, esen kalın.